İlk abonem ben olacağım.
Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün ilk kanalımın videosunu atacağım ve ne tanıtacağım acaba? Böyle bekleyin hemen. Ya daha yüklemedim. Şöyle bir kitap. Türkçe üçüncü sınıf kitabı. Ee, arkadaşlar e, herkes yorumlara ismini yazsın. O zaman bunu bir kişiye göndereceğim. Çok eğlenceli. İçini şimdi göstermeyeyim. İstiyorum. Şimdi şöyle içinde çok güzel şeyler var. Ee, bu arada bana ilk abone olan kişinin ismini tam şuraya koyacağım. Çok heyecanlıyım. İlk video olduğu için. Evet, böyle bir kitap. Şimdi arkadaşlar size
Abla ben balonu Sibel T V yazdım.
ya daha dur. Arkadaşlar şimdi azıcık böyle gezinelim. Hem size kitap böyle bir şeyler de göstereceğim. Evet arkadaşlar size şöyle bir durun. Çek şuradan. Bakın. Bunda yoruma ismini yazıp abone olanlara göndereceğim. Bir de şeyini yazın. Balıkesir'den, Toki'den birisi olmak da zorunda. Böyle. Hmm, çok tatlış değil mi? Bunu çok kişi istiyor. Geçin. Kardeşim de var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kapat. Ya çın aşkım oyunu.
Ya videonla birlikte olur.
Hayır. Ya çın. Anneme söyleyeceğim şimdi senin. Bu ayıcığı göndereceğim. Bir de arkadaşlar bekleyin. Başka ne gönderecektim? Ayarlamıştım sanki ben. Bir de arkadaşlar şu kitabı göndereceğim.
Bunu.
Bakın arkasında tesmile. Bu da üçüncü kişiye ismini yazıp e, bir de şeyinizi gönderin arkadaşlar. Neydi onun adı? Adresinizi gönderin. Ayıcık. Türkçe kitabı, ayıcık ve bu. Üç kişi. Sadece üç kişiye. Bakın. Ayıcık. Ayıcık. Kitap. Bu. Arkadaşlar bu video bugünlük bu kadar olsun hadi. Abone olmayı unutmayın.